Merhaba alemciler, oyun alemine hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk Survival serimize başlayacağız arkadaşlar. Ben bu seri hakkında arkadaşlar bayağı çok düşündüm. Hani yapsam mı yapmasam mı diye ve sonunda karar verdim, yapacağım. Arkadaşlar bu video için çok küçük bir böyle like patlaması istiyorum. 5 olsa yeter. Hani 5 like gelsin, benim için dünyaları vermiş olursunuz. Arkadaşlar biz bir seriye başlıyorduk oyun macerasından Ahmet'le ki olmadı çünkü benim bilgisayara virüs girmiş. Shutdown exe diye bir şey. Aa, balta varmış ya. Bunu sandık kullanacağım arkadaşlar. Hani Shutdown exe 32, ben Windows 8 kullanıyorum. Arkadaşlar bunun çözümünü bilen varsa lütfen ama lütfen bana yorum olarak yazsın. Lütfen bir yorumu benden şey görmeyin. Bir de arkadaşlar videoyu beğendiyseniz hani abone olmayan arkadaşlara söylüyorum. Abone olsanız benim için çok büyük bir şey yapmış olursunuz. Bu arada arkadaşlar buradan Sakaryalılara sesleniyorum. İleriki zamanlarda video çekmek için, yani video çekmek isteyen arkadaşlar için bir çekiliş yapacağım. Ama Sakarya olacak arkadaşlar, bakın. İyi dinleyin, Sakaryalılar için bir mikrofon hediye edeceğim arkadaşlar. Hani sadece Sakaryalılar katılsın. Hani premium hesap falan isterseniz arkadaşlar, daha benim premium hesabım yok. Hani benim elimde olsa ben kendim kullanırım. Hani Mineplex'e falan girerim. Ama şu anlık arkadaşlar bir mikrofon hediye edeceğim. Her şey sıfır. Fişiyle beraber ya vereceğim ona arkadaş, kazanan arkadaşa. Tekrardan söylüyorum, Sakaryalılar için arkadaşlar. İleriki zamanlarda düşünüyorum şu anlık. Onun hakkında da bir duyuru videosu yayınlayacağım. Ve bu duyuru videosunda yoruma sadece işte çekilişe katılıyorum yazıp Skype adınızı yazmanız yeterli olacak. Tekrardan söylüyorum, Sakaryalılar için. Hani kargo ücreti falan hani siz düşünün artık yani, ben size bir şey olmasın diye o şekilde yapıyorum. Hani nasıl kargo göndereceksem artık. Her neyse arkadaşlar, ben ev kısmını şu andan itibaren hızlandıracağım. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bir mallık yapıp videoyu durdurduktan sonra videoyu tekrardan oynatmamışım. Ve ben arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bayağı bir güçlendim. Hani küçük bir maden macerası falan yaşadık diyelim biz ona. Ben de ne güzel hızlandırdım diye seviniyordum. O da kaldı.
İşte bu şekilde ben şimdi evi göstereceğim sizlere. Şöyle biz bayağı bir demir topladık. Yani ben topladım. Böyle biraz daha canavar kesme durumumuz oldu. 7 level oldu. Ev yapıyordum. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber evin deposunu yapacağız. Sandık odası diyelim biz ona. Öyle. Şimdi biz pantolon yapalım. Lanet olsun. Bakalım. Bakalım ne gibi maceralara gireceğiz. İyi ya, zırh falan artacak bak. Meşalemiz var mı? Yok. Nerede? 3 için kömür ihtiyacımız var. Gerçekten de kömür ihtiyacımız var. Hadi oğlum gel ya. Ben böyle bir kazdım ama meşale olmadığından dolayı iyi canavar doğmamış lan. Ben bir davarım. <laughs> Neyse oraya da kazıdık hadi. Buradan itibaren gerçekten de hızlandırıyorum artık. Hızlandır. Okey.
Heh, tamam. Demir kova bile yapabiliriz ya aslında, değil mi? Konuşabilirsin, sesin gelsin. Evet. Niye şunu söylüyorsun? <laughs> Şöyle bayağı bir geniş yapalım. Bayağı chest olsun.
No!
İzninizle arkadaşlar bir şeye bakıp geliyorum. Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Çiftlik buna baktım. En son değişmişti, ben unuttum. Alo kanka, ne oldu? Kanka. He? İlk survival çekiyorum kanka. Ne yapıyorsun sen? Tek çekiyorum ya. Uy, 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 uy. Kanka Skype'tan açma şimdi, bilgisayar çökecek diye korkuyorum. Skype'tan hemen kapattım ben. İstesen de ulaşamazsın. Korkuyorum. Kapanacak ya bilgisayar. Olmadan olacak diye korkuyorum diyorum ya sana. Mod kurmadım ya. Lanet olsun modlara. Alo. He? Ahmet. Hak çöktü. Kanka. Ne oldu lan? Senin sesin geliyor ama. Yalandır lan onlar. Kanka ya bulunduğum konumdan herhalde ya. Yok bu başka seri kanka. Ha yok, bu tek survival seri. Sende de çekeceğim bir tane ya. Bu mu? İşte normal survival kanka. Şu anda hızlı çekimde olduğu için konuşuyoruz da diye çıkacak sesimiz. Bayağı güçlendim ya, ben demir zırh falan yaptım. Ev yaptım işte videoda. Kanka ya video çekiyorum sanıyordum, çekmiyormuşum. Gerçi hızlı çekimde gösterecektim. İşte depo yaptım kendime bir tane.
Oyun portal.
Ne yapayım kanka, ihtiyacım var ya.
Niye? Yok hayır, belki challenge'da falan yapmışımdır diye dedim.
Ha yok yok. Öyle işte ben.
Ben de normal survival'da hayatta kalamıyorum.
Emin misin?
Eminim.
İyi tamam. Kapat.
Tamam, kapat.
Ya of, ne yapsam şimdi ya? Nether'a gitmek için de obsidyen falan lazım ya şimdi. Lan. Of.
Bu arada ben kendi seri değil de kendi oynadığım şey var ya. Hayatta kalma modu. Onda evimin içini neyle aydınlattım biliyor musun?
Ne?
Hani oyun portal şey gitmişler ya Nether'a, orada ışık taşı toplamışlar.
He?
Ben de gidip topladım. Evimin artık meşale kullanmıyorum. Bayağı bir topladım böyle. Ama gaz görmedim ya. Sesi geliyordu da.
Tek mi attı sana?
He? Yok hayır, görmedim diyorum hiç.
Tek mi attı sana?
Şeylerle falan karşılaştım. Yani Blaze'ler var ya hani böyle sarılı bir şey, ateşli böyle sarılı dönüyorlar.
Kale buldum. Kale mi buldun lan yoksa?
Ya kalenin içine tam girmedim ama. Kale gibi değil ya, daha küçük bir yer.
He. Hem seninle konuşuyorum. He.
Daha küçük bir yer de birkaç tane sandık vardı böyle içinde. Oda gibi bir yerdi böyle.
Anladım.
Nether tuğlaları var ya, ondan bir şey yapmıştım.
Tamam, ben de seninle konuşurken bu arada videodayım. Of.
İyi tamam.
Ne yapıyorsun sen? Niye aradın?
İyi video çekeceğiz bir ara.
Ya kanka senin gelmen lazım dedim ya ben.
Yok hayır canım, Hunger Games'i hiç atmadım. Birlikte.
He. Hunger Games diyorsun sen. Ben attım ya bir tane.
Hı hı.
Onda da sesin duyulmuyordu senin.
Ya duyulmuyor işte. Kaliteli böyle bir tane Hunger Games lazım.
Hunger Games ben bakarım ya onunla da. Şimdilik şey yapmıyorum.
Niye PUBG'nin işte hazır serverında var.
Yok yok, sen de şey yaparken bir anda şu anda kafam çok şey. Her şeyi yapıyorum şu anda.
Şu an videoda mısın?
Tabii. Kaç kere diyeceğim sana Ahmet, ben videoya odayım. O nasıl bir kelimeydi? Lan evin mutfağı neresi olsun ya? Of.
Üst kata yap.
Burası olsun.
Şu anda seninle bir yandan konuşuyorum, bir yandan da Agario oynuyorum. Bayağı büyüdüm.
Sendeki işsizlik kanka, Agario oynayan çocuğun dramı ne diyeyim artık.
Agario oynayan şu anda tek Türkiye serverında 30 bin kişi var belki.
Ya kanka Agario benim için hiç şey önemli değil. Ya Agario git direkt diyorum artık, ne diyeyim ya. Hiç sevmiyorum ki oyunu. Bir kere benlik bir oyun değil.
Sen bir oyun değil çünkü beceremiyorsun yani, ne yapayım?
Ya biraz o da var da. Şimdi bak olmuyor kardeşim bak.
Oğlum ilk başta ben de öyle oynuyordum. Oyun keyfini biliyor musun? Ha bu arada var ya, oyun keyfi kanalı var ya.
Ne olmuş ona?
Trafik kazası geçirdiler biliyor musun?
Ne güzel işte. Allah rahmet eylesin.
Salak ölmedi.
Tüh be ulan. Oğlum çok tatlı bir yerdeyim lan. Uçurum uçuruma geldik. Oo çok tatlı.
Bak hatta onların arabada kaza geçiriş anlarının videosu var. Onların kanallarında. Onu bir izle bak görürsün. Ben ilk önce şaka zannettim. Yorumlarda falan yazıyorlardı geçmiş olsun falan diye. Dedim ne oldu ki, ne kazasıymış falan. Ondan sonra kaza videosunu attılar, sonra bir baktım. Ondan sonra şey kazadan sonraki hallerinin fotoğraflarını da atmışlar Face'e. Aa çok fena.
Çitleri kaymıştır ya, ne olacak?
Ne?
Çitleri kaymıştır, ne olacak?
Oğlum iki kişi, yok üç kişi de ikisinin altı yüzü yaraydı da ikinci kişiyi hiç görmedim. Bir gün falan videolarda falan yok. Ama var ya kanal tek Agario çekiyor. Bir kere GTA 5 attılar, bir de Minecraft attılar.
Ama Agario bir çekiyorlar yani. İlk attıkları Agario videosu da yaklaşık 300-400 bin vardı galiba.
Ne? İzlenme mi? Oh!
Aha.
Kanka aşağı uçuyordum da.
Oo, iki taraftan sıkıştırdılar. Ama yiyecek
Aa aşağısı şey dolu.
Ne?
Hayır düşmek istemiyorum. Şerefsiz. He? Kanka skeletonlar uzaktan tarıyormuş ya. Korktum.
Bu arada bir tane ipucu vereyim sana. Minecraft'ta. Maden, hani bazen mağara denk gelmiyor bulamıyorsun ya.
He?
Onun için ne yap biliyor musun? Dağlar var ya, büyük dağlar.
Aa kanka dur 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 dur. Ah!
Vurdum.
Creeper patlattık da dur. Eve gidiş şey nerede? Her şeyim çok az. Allah'tan demir zırhım var.
Aa, yakaladım şimdi, yakaladım yakaladım.
Ay kömür toplayalım lan. Evde az kalmış kömür.
Lan kaçıyor ya. Ne kadar pislik bunlar.
Değil mi yemesinler diye. Haklı adamlar da haklı tabii canım. Sen de haklısın.
Bence var ya, Agario'da artık team olmuyorum biliyor musun? Çünkü bir kere ihanet ettiler bana. Ondan sonra aynı adam ben çok büyüyünce yanıma falan geldi işte. Dedi gel team olak falan. Ondan sonra ne yaptım biliyor musun? Atladı işte, atladığı parçalarını bana verdi. Ondan sonra da geldi. Hadi dedi team olalım. Sonra ben de onu atladım.
Anlat sen anlat.
Yani şey işte ya. Adam ilk önce bana atlamıştı. Sonra ben büyüyünce benimle team olmaya çalıştı. Sonra ben de onu atladım.
Çakal. <laughs>
Oğlum ne yapalım, şaka attı. Yapmasaydı. Hop yedi. Hep yedim adamı. Şu an çok pis büyüdüm.
Kanka bir demir madeni buldum, halen daha bitmedi lan. Oha.
Yok.
Aa kazmam bitti lan.
Belki bu arada hiç fark ettin mi? Demir çok az bulunuyor biliyor musun?
Yo.
Ay demir diyorum ya, şey altın altın.
He.
Demirden çıkmaya başladı.
Dedim ne demiri lan, her yer demir kaynıyor dedim.
Alacak taş.
Allah'tan yanımda teçhizat var.
Eyvah eyvah eyvah. Geldi geldi geldi.
Gitti gitti gitti.
Geldi yiyecek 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 yiyecek. Yiyecek yiyecek.
Kanka dışarı çıktım ve 21 tane bak.
Kaçtı.
21 tane şey buldum. Demir.
Belki var ya.
Heh.
Adam tam üstüme geldi, yanımda kimse ona bir space atsa. Beni yiyecekti tamamen. Sonra bir tane bana biri bir space attı. Hepsini yedim. Kaçıyorlar şu an.
Gel zombi neredesin ya? Fakir ezik gel. Aa, korkuyorum ya, seslerinden korkuyorum.
Ben de ilk başta atlayıp çıkıyorlar ya.
Hı hı. İşte skeletonda da öyle oldu bak.
Ben ondan sonra oynadım. Bir kere demir seti kask zırh falan kırılmıştı bende işte. Sadece pantolon ayakkabı vardı. Gittim işte şeye, madene. Ondan sonra bir baktım canım azalmaya falan başladı. Ses kısık ya, zombinin sesi gelmiyor. Bir döndüm baktım arkama, arkamda bir sürü zombi var.
Falan.
Ama bir döndüm ödüm patladı. Bunlar nereden?
Oğlum ben nasıl çıkacağım ya? Çok yüksek.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim.
Aa açlıktan geberiyorum. Açlıktan ağzım kokuyor be.
Geber.
Ha iyi çıkıyorum ya, sıkıntı yok, varmış bayağı taş. Bendeki sizin fakirliğe bak ya. Taşla çıkıyorum. Ve çıktım. Ve evim karşımda.
Bak patlatacak patlatacak. Bak bak.
Oo, my home, my home.
Orada var ya bak. Tam iki tane yeşil patlatan şeyler var ya. Onların arasından geçiyordum. Bir tane küçük biri işte geldi. Onun bana doğru ittirdi ittirdi ittirdi. Sonra tam bir daha bir parça attı, ittirip beni patlattı. Ama parçası yetmedi. Öyle geç kaldı. Niye şunu of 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 of. Bir anda 3000 puan oldu. Çok güçlüydü. Berke.
He?
Dur şimdi kapatıyorum. Bu puanları. Ben telefonla konuşurken 5. oldum lan.
Kanka ben sana yarıyorum bak.
He?
Ben sana yarıyorum diyorum, iyi geliyorum sana bak.
Adam canla başla benden büyük. Klavyenin başında sakın parçalarımı kaybetmişim diye uğraşıyor. Ben de saçma sapan geziyordum burada. Oğlum gel, ne yapacaksın? Gel gel. Aa, yiyecek tamam kaç. Tamam.
Kanka sen anlat, en çok İrem'in hoşuna gidiyor bu anlatmalarım biliyor musun? Çocuk seni çok seviyor, aşık oldu sana.
He?
İrem diyorum seni seviyor, I love you diyor sana. I love you Ahmet abi diyor.
Anam alta geldi, sıkıştım.
Tüh bak öldü ha İrem.
Bekle beni.
Sevme sen bunu ya.
Yiyeceğiz.
Beni sev İrem, sen benim çocuğum ol. Öyle derler ya kanka.
Belki adam var ya. Bir sürü atlayacağı parça var. Hepsini bıraktı, benim peşime geldi.
Tamam.
Dur. Neyse arkadaşlar, oyun aleminden bu kadar. Görüşmek üzere.